Ali hadi ver.
Senin boynun kırılıyor.
Ver ver.
Hadi.
Ali ver.
Dur salak.
Ali ver.
Dur dur dur
Ayağını kucakla. İkinizi bir gider misiniz?
Aa!
Ay yetmiyor mu?
Sen kız ablayan gittiği yerden git Ali.
Hadi bak. Niye ben gidemiyorum ya?
Salak.
Ha?
Benim bir çekim gücümde bir sorun var.
Ha?
Ali, Ali ne yaptın?
İz bıraktı. Benzin kaçırdı.
Ben... Ya motoru patladı.
Ali altına mısın?
Samet de gelse o da kayardı bir kere.
Oğlum.
Naylon ilan var, gidin onu alın yani.
Gelmedi. Kim? Aynen ha.
Laylon ilan getir bir de onu deneyek Allah rızası.
Ay laylon ila niye kayar?
Aynen vallahi o hiç sorun çıkartmaz.
Hala ver, ver de ver. Bizim Lale halimiz var mı?
Odun ilanı yok mu?
Odun ila bir tane boşalt.
Al Bora.
Ha doğru.
Allah rızası.
Var.